Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Deniz G G V'den Fahrican. Bugün sizlere e, Era modunun tanıtımını yapacağım. Öncelikle menülerden başlamak istiyorum. Şöyle arka planda gördüğünüz gibi Era'nın işte giriş, ne diyeyim, girdiğiniz zaman gördüğünüz <laughs> arka planı var. Şu butonlar da değişti. De, eksi butonu değişti. Bilgi butonu değişti. Şu e, statü butonu da Era'daki rank butonuna dönüştü. O şekilde. Şu anlık İngilizce. Ben bunu Türkçe'ye çevireceğim. Şu anda yapabilirim aslında ama gerek duymuyorum. Şimdi sizi bir oyuna atayım. Evet. Şöyle seçelim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi öbür butonlar da değişik de ben <laughs> buradan nasıl çıkacağım? Silah ikonları değişti. Diyeceksiniz sadece görünüşleri değiştirdiniz. Hayır. Bu şekilde. Sonra böyle farklı <laughs> bloklar da var işte. Lan. Burası erken patlamış. Her neyse, bu silahların sesi de değişik. Sonra A K kırk yedi var. Ve arabamız. Artık içine girebiliyoruz. Şu an lastiği falan yamuk gözüküyor, evet. Ama bu düzelecek. Şimdilik böyle. Ve son olarak bu. Sonra e, ölüm sesi var bir de. Şu an mod yapım aşamasında hala. Bayağı bir şey ekleyeceğim çünkü. Bitmiş halinde sizlere sunacağım ben. Çünkü oynamanız gerekiyor bunu. Çok güzel. Tuşlarımız da değişik işte. Şöyle şekilli şukullar. Ve şu benim şapkam. Nasıl sesi değişik değil mi? Değişik herhalde. Item alma sesiniz bile değişik yani.
Yürüyüş seslerini değiştireceğim ileride. Şu silahı aldığınızda görünüş değişecek. Karakter görünüşünü değiştirebilirim. Bir de Era'da olmayan, pardon, iki D, iki D Strike'da olmayan birkaç özellik ekleyeceğim. O şekilde. Şunların boyutu değişecek. Bunu da. Evet, bunun içinden geçebiliyorum, evet. Bunu geçemiyorum ama. Burası neresiymiş? Neyse, görüşürüz ve bay bay.